Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Muhterem kardeşlerim, Yüce Rabbimizin selamı, selametliği, huzuru, mutluluğu, hidayeti, inayeti, affı, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Sizlerin, bizlerin üzerimize olsun. Günümüz, akşamımız, gecemiz hayırlı mübarek olsun. Bugün de inşallah Ramazan-ı Şerif'le ilgili Allahu alem bugün son gün olacak hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rehberimiz, önderimiz, örneğimiz. Allah Celle Celaluhu onun üzerinden öğretti bize namazı, zekatı, orucu ve diğer birçok ibadeti. Biz de onun rehberliği, önderliği, örnekliğiyle birlikte bu oruçlarımızı ve ibadetlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Dün en son okuduğumuz hadis-i şerif şuydu değerli kardeşlerim. Yalan söylemeyi ve yalan ile amel etmeyi bırakmayanın yemeyi içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Hadis-i şerifini okumuştuk. İrade eğitimi tam bir okul. Ramazan tam bir okul, tam bir medrese, tam bir dershane. İnsanın sosyal hayatında, manevi hayatında birçok hepimizin hatalarımız, eksiklerimiz, kusurlarımız var, hastalıklarımız var. Yalan, dedikodu, dilin, gözün, kulağın e, sebep olmuş olduğu günahlar. Bunları da tedavi sürecine giriyoruz. Ya Rabbi biz bunlardan rahatsız, bunlar bizim büyük imtihanımız. Bunlar çok büyük bir nimet. Konuşmak çok büyük bir nimet. Göz çok büyük bir nimet. Kulak çok büyük bir nimet. Kelam çok büyük bir nimet. İşitmek, söylemek. Bütün bunları Ya Rabbi hayırlı bir şekilde, biz kontrollü bir şekilde senin rızana uygun yapmak istiyoruz. Bunlardan gelebilecek bütün şerlerden, bu azalarımızla ilgili yapacağımız bütün günahlarımızdan sana sığınıyoruz. Ya Rabbi bize dürüst, güzel bir oruç tutmayı nasip eyle. Çünkü buralardan topladığımız veriler, datalar otomatikmen bizim zihnimizi, bizim dinimizi, bizim imanımızı oluşturuyor.
Yani buralar kötü şey yaparsa dinimiz, bizim e, imanımız yanlış bir şekilde oluşuyor. Buralardan doğru veriler girerse, doğru şeyler yaparsa bu gözümüz, kulağımız, aklımız, biz Allah'ın razı olacağı, cennetine koyacağı hoşnut bir duruma geliriz değerli kardeşlerim. Bu yüzden bu azalarımızı oruç vesilesiyle tekrar bir gözden geçiriyoruz. Ben bu azalarımla gerçekten hayır mı depoluyorum yoksa şer mi? Salih ameller mi işliyorum yoksa e, şeytanın hoşuna gidecek ameller mi işliyorum diye Ramazan'da değerli kardeşlerim elimizden geldiği kadar muhasebe yapmaya çalışıyoruz. Bu e, tarafımızı yönetmeye çalışıyoruz. İnsanoğlunun en önemli özellik kendini yönetebilmesi. Çok önemli değerli kardeşlerim. Hadis-i şeriflere devam edelim. Şunu okumuştuk evet dün en son olarak. Burada aklımıza e, boykot meselesi gelmişti. Oruçlu için biri iftar ettiğinde, diğeri ise Rabbi ile karşılaştığında olmak üzere iki sevinç vardır. İftarı birinci sevinç, peşin sevinç iftar. Bugün sabah da söyledik. Burayı da anekdotlarımızın içerisine alalım, notlarımızın içerisine alalım değerli Müslümanlar. Diyor on iki saatlik açlık, iştah yemeğe başladıktan sonra kaç dakika içinde bitiyor? beş dakika içinde, hatta bir dakika içinde bitiyor değil mi? beş dakika içinde bitiyor. on iki dakikalık, on iki saatlik iştah, o iştiyak, o zevk, akşam olsa da bir yemek yesek dediğimiz, özellikle yaz günleri, şimdi kış günleri pek hissetmiyoruz ama çalışanlar yine hissediyor. Çalışanlar, zor, ağır iş yapanlar orucu asla her halükarda ihmal etmek istemeyen kardeşlerimiz var. Bunlar yine hissediyor. Ama yine duydum mesela burada belediyenin sporlarına gidiyormuş bazı kadınlar. Hani komedi spor kursları falan var ya. Yarın spora gideceğiz, oruç tutmayalım diyecek şekilde böyle orucu hafife alanlar da var. Yani böyle olur mu ya? Adam en ağır işlerde çoluğunu çocuğunun rızkını kazanıyor, oruçtan vazgeçmiyor. Yarın spor yapacağız diyor, oruç tutmayalım diyor. Böyle bir oruç tutmamak olmaz. Bu asla bir mazeret değil. Bu gibi böyle eften püften meselelerle bu sevabı terk edenler olduğu gibi asla terk etmeyenler de var. Evet, birini sevincin birini iftarda yaşıyoruz, diğerini ise onu Allah'ın huzuruna çıktığında, çıktığımızda göreceğiz. Rabbinin huzuruna çıktığı zaman e, o sevinci yaşayacağız. O oruçlarımızla, o ibadetlerimizle, o salih amellerimizle sırf Allah için, başka hiç kimseyi e, ortak koşmadığımız, tek Allah için yaptığımız ibadetlerimizi değerli kardeşlerim Allah'ın huzuruna vardığımızda inşallah onların karşılıklarını gördüğümüzde bir de sevinecekmişiz. Asıl sevinç de o.
Evet. Burada o boykotla ilgili meseleye dikkat çektik değerli kardeşlerim. Belki yeni gelenler vardır cemaatimize. Gezenler, misafirler yavaş yavaş başladı davetler. Yani bu konuda çok dikkat etmek lazım. Boykot bir cihattır. Bu cihadı yapmayan eline alıp, silahı alıp cihadı da yapamaz. Bu cihadı bile yapamayan, boykot cihadını bile yapamayan değerli kardeşlerim, yarın savaş olduğu zaman ilk önce kaçacaklar bunlardır. Bakın Allahu Teala böyle seçiyor. Bugün boykotu hafife alanlar yarın vatan, millet, devlet, Kur'an, cami tehlikeye girince ilk önce devleti, bu devleti, bu camiyi, bu milleti bırakıp kaçıp gidecekler bunlar. Çünkü o hiç iman adına hiçbir şey yerleşmemiş yani. Umursamıyor hiç. Şimdi zaten öyle olmuş. Türkiye bir tehdit altına girecek olsa hemen Google'dan yaşanılabilecek en güzel ülkeler nereler diye tarattırıyorlarmış. Hemen oraya başvurup oranın e, vatandaşlığını, parasını ödeyip, birçok ülkenin vatandaşlığı para ödeyip alıyor. Oraya hemen gitmenin yollarını arıyorlarmış. Türkiye'nin başı bir derde girsin, bir savaşa girecek olsun, çoğunun cebinde pasaportu hazır diyor yani. Bu da ilginç bir bilgi değil mi? Çok ilginç bir bilgi yani. Hemen kaçacak. Şu kısacık dünyayı zevkle yaşamanın derdinde yani. Kitaptan, imandan, cihattan, Kur'an'dan, ibadetten, ahiretten, Allah'tan haberi yok. Kitlenmiş böyle. Kendini çok da akıllı zannediyor belki değerli kardeşlerim. Evet. Bir hadis-i şerifte okuyalım. Her iftar vaktinde Allah tarafından cehennemden azat edilen Müslümanlar vardır. Cehennemden azat edilenler vardır iftar vaktinde. Ve bu Ramazan'ın her gecesinde böyledir diyor. İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte. Her iftar vaktinde özellikle affedilenler. İşte kul samimiyetiyle bu orucu bu niyetle tutması lazım. Ya Rabbi bugün duamızın biri de o olması lazım. Bugün affedilenlerin içerisine beni de kat ya Rabbi diye bu şekilde dua edersek değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle güzel bir şey yapmış oluruz. Bir başka hadis-i şerife geçelim. Yine bugün bitirelim inşallah. Çok hadis-i şerif var da gerisini cemaate ödev verelim. Oruçla ilgili e, hadis-i şerifleri bulun. Çok hadis-i şerif var. Mesela biz belki sekiz on tanesini burada söyleyeceğiz. Ders yaptık. Bugün şu ikisini söyleyip bitireceğiz. Bakın bu dua. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum ve senin rızkınla orucumu açtım. Bu duayı da e, iftarı yapmadan önce yapalım. Unutmayalım. Türkçesini yapalım.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Yani oruç ben başka bir on iki saatlik tam bir irade kontrolü. Bunu yapmak çok kolay değil. Dediğimiz gibi en uzun ibadet. Bir umre bile bazen altı yedi saatte biter. Yani tavaf, say, ondan sonra başlarsın beş altı saatte biter. Ama on iki saatlik oruç tutuyoruz. Ramazan'ın içerisinde hepsini tuttuğum zaman haçtan da uzun Ramazan. Eğer yirmi dokuz gün saydığımızda böyle bir ibadet de yok. İnsanı bu kadar şekillendiren, bu kadar düzene sokan başka bir ibadet yok. Tam bir dershane bakın. Ramazan tam bir dershane. Şimdi elime bir not getirdim. O notu özellikle sizlerle paylaşacağım inşallah. Muhterem Müslümanlar, Ramazan'ı bir okula dönüştürebilenler hem kendisi hem ailesi, çoluk çocuğu hepsi kazanır. Şimdi bugün benim özellikle dikkat çekeceğim şeylerden biri de bizim caminin altında bir kurs var. Haberiniz var değil mi? Ne kursu? Kur'an kursu. Başka? Bir, bir, bir bayanlar Kur'an kursu var. Başka? dört altı yaş bakın. dört altı yaş var. Bizim tablete bir sıkıntı oldu. Şimdi o dört altı yaş Kur'an kursuna Allah nasip etti. Bizim çocuk da gidiyor. Küçük çocuk. Ee, onlar çok güzel bir şekilde yaprağı hazırlamışlar. Böyle çok güzel. O duaların içerisinde çocuklara verdiği dualardan biri var. Böyle evlere asın diye güzelce süslemişler resimlerle falan. Bu duayı evlere e, hem çocuk ezberletmişler, çok güzel ezberletmişler. Hem de e, ailelerinize güzel bir yere asın. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana güvendim, sana dayandım. Öbür tarafları da var ama kısaltmışlar çocuklar biraz da ezberlesin diye. Bu hadis-i şerifi vermişler. Ve senin rızkınla orucunu açıyorum ya Rabbi. Senin rızkınla, senin verdiğin rızkınla orucumu açıyorum ya Rabbi. Şimdi bu Ramazan okulu dedik ya. Ramazan okulu ilk önce kendimiz bunu nasıl oluşturacağız? Bir de bu dört altı yaş Kur'an kursuyla bilgi verelim. Bugün bununla bitirelim. Çok güzel yani. Çok güzel, çok büyük bir nimet, çok büyük bir imkan. Birçok kardeşime böyle gençler var, çocuklar yavaş yavaş büyüyenler var. O çocuklar, o gençlerimize de, o babalara da, o annelere de şimdiden öyle bir müjde vermiş olalım. Değerli kardeşlerim, ilk önce bu Ramazan okulu nasıl olacak? Bakın, ailecek sahura kalkma, ailecek oruç tutma, ailecek Kur'an-ı Kerim okuma, ailecek teraviye gitme. Bak ne kadar bir imkan, başka zaman yapamazsınız yani. Bu kadar ailecek yapabilecek başka bir e, şeyimiz yok. Başka bir imkanımız yok yani.
Ailecek yaparsak bu ailenin huzuruna, mutluluğuna, her şeyine de etki edecek. Bu okulu öncelikle bu okulun öğretmeni de müdürü de kadınların olması şöyle daha kolay gibi geliyor bana. Kadınlar bu okulda sabah sahurda, gece sahurda sofrayı hazırladıkları gibi bu çok büyük bir ibadet. Bakın bu çok büyük bir ibadet. Bunu şu zamanki feminist aileyi bozan diziler, televizyonlar, görüşler, şunlar bunlar bir kenara bırakıyoruz. Sosyal medyada aileye hücumlar çok fazla. Kadınlara genellikle o videolar geliyor. Siz ailenizin kölesi misiniz? Siz hizmet etmek zorunda mısınız? Sizin sosyal, sizin de sosyal hayatınız var, şu hayatınız var, bu hayatınız var diye kadınlara böyle bir propaganda yapılıyor. Ama İslam ne diyor? Senin ailene yaptığın yemek senin sadakandır diyor. Senin cihadındır diyor bakın. Senin cihadın sahuru hazırlamak şöyle bir angarya iş değil. Ailene yaptığın bir cihat. İftarı hazırlaman öyle. Bir cihat, bir sadaka. En yakınlarına yaptığın bütün hizmetleri İslamiyet sadaka olarak görüyor. Böyle bir kadın yüksünür mü? Onun cihadı o. Erkek de aynı şekilde dışarıda kazandığı, yaptığı, ettiği her şey namazlarını muhafaza ettiği sürece değerli kardeşlerim bütün çalışmaları onun da sadaka, onun da cihat. Cihat böyle çok boyutlu. Şimdi bu konuda kadın yönetici olursa çoluğunu, çocuğunu, herkesi muazzam bir şekilde kaldırıp ayağa dikip oruca hazırlayabilir. Bakın dört altı yaş Kur'an kursundan bahsettik. Camimizde herhalde bu sene ikinci senesi oldu. İkinci ya da üçüncü oluyor. Çok güzel etkinlik. Yani ben böyle bir kurs görmedim. Bizler de yaz kursları falan yapıyoruz ya, bu kadar faydalı yapamıyoruz dedim kendi kendime. Kendi kendimizi eleştirdim. Bakın bugün mesela bir dua yazıyorlar, evden çıkarken yapılacak dua. Kocaman yazıyorlar, süslüyorlar, resim yapıyorlar. Bunu varın diyorlar, evin kapısına takın diyorlar. Anne baba çıkarken okuyor. Diğer çocuklar okuma yazmayı bilmiyor ya dört altı yaş. Yavaş yavaş öğrenmeye başladılar. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmişler. Bakın çoğu Kur'an-ı Kerim'i öğrenmişler beş yaşında. Şimdi o duaları eve girerken, evden çıkarken yapılacak dua. Bunu öğreniyorlar. Mesela yarınki etkinlikleri çok güzel. Onu ben haber vereyim size. Yani gelen mesaj var. Yarın annelere şu mesaj gelmiş. Lütfen çocukları yarın böyle güzel de bir kağıt hazırlamışlar. Çocukları öperek, gıdıklayarak sahura kaldırın. beş yaşında çocukları. Güzel bir şekilde kaldırın. Sahurlarını onlara yaptırın. Başka bir şey de yemesinler. Öğlen, zaten öğlen başlıyor Kur'an kursu. dört altı yaş Kur'an kursu on iki buçukta başlıyor. Öğlen ezanıyla birlikte yarın ne yapacak bunlar? İftar açacaklar. İftar açacaklar. Orada güzel yemekleri de hazırlanmış. Bakın böyle hayatın içerisinde bu kadar etkili bir kurs gerçekten çok büyük bir nimet. Çok büyük bir nimet.
Sadece on beş kontenjanı var. Tek sınıf var. Gelecek senelerde gerçekten işinin ehli bir de hocası var. Yardımcısıyla birlikte çok güzel çalışıyorlar. İnanılmaz güzel. Allah inşallah sizlerin torunlarınıza, çocuklarınıza da bu kursu görmeyi nasip eylesin. Ama hepsi var. Sureler, dualar, Kur'an-ı Kerim, güzel hayat, böyle el işleri dolu dolu geçiriyorlar. Ee, Ramazan okuluna çok güzel bir alıştırma. Tekne orucu dediğimiz oruca bile bakın. Her ibadeti çocuklara bu şekilde öğretme, anlatma hususunda bayağı gayretliler. Cenab-ı Hak onların da sailerini meşgul eylesin, çalışmalarını bereketlendirsin. Bizim de Ramazan ayımızı bundan sonraki her günümüzü planlayarak dolu dolu geçirmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.